Şu hale bak. Tamam. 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 Tamam o.
Mustafa bekle be.
Saatinde olduğu için şey yapamadık. Toparlayamadık. Ulaşamadık biz. Sitemiz otuz yıllık. Bu sel baskını beş senede bir tekrarlıyor neredeyse. Tabii bu aşırı yağmurlara çaresiziz. E, giderlerimize çek valve taktırdık. Önlem olarak geri tepmesin. E, tahliye motorları koyduk. Dalgıç pompalar koyduk kazan dairesine dışarıya ama aşırı yağınca en düşük kotta olduğumuzdan tabii Turan Güneş dere gibi akıyor, basıyor. Çaresiziz. E, belediyenin logarları da tabii e, tam herhalde mırık dolu oluyor. Tam da temizlenmemiş oluyor. Yani on, ondan da emin değiliz. Ama çaresiziz yani bu. Tabii sigortamızı yaptırdık. İşte gördüğünüz gibi arabalar pert oldu.
Yani geçen dönemlerden birinde benimki de pert olmuştu. Ama sigorta tamamını karşılıyor. Karşılasa bile bir, bir milli zarar. İşte durum bu.
Düğün salonu nerede? Bilmiyorum.
Yani biz belediyeye de defalarca başvurduk, ASKİ'ye. Yani geçmişte de yaşadık. İşte ön tarafa giderleri büyüttüler. Yani neredeyse iki metre Turan Güneş'i yaptılar. Ama yine de böyle bir aşırı durumda yeterli olmadı. Yani doğal afet yani bu çok aşırı olunca olamıyor. Her türlü önlem alındı maalesef.
Biz geçiyoruz abi.